Merhabalar dostlar, yeni bir Grand RP videosu ile karşınızdayım. Bugün anlatacaklarım çok önemli. Bugün akşam Türkiye saatiyle 20.00'da, server saatiyle 18.00'da online olan kardeşlerimiz 250 GC, yani 250 Grand Coins kazanacak. Şöyle olacak arkadaşlar, saat tam bugün Türkiye saatiyle 8'e kadar, yani 8'de dahil olmak üzere online olun. Aranızdan 10 kişi çekilişle aranızdan 10 kişi 25 Grand Coins kazanacak ve toplamda bu şekilde 250 Grand Coins vermiş olacağız. Bunun haricinde arkadaşlar yeni bir event de var. Server saatiyle 16.00, yine Türkiye saatiyle 18.00'da ekip olarak toplanmamız gerekiyor. Event var arkadaşlar, tam 15 milyon dolar ödüllü. Eğer ekip olarak bunu kazanırsak 15 milyon dolar kazanacak ailemiz. 16.00'da server saatiyle 16.00, Türkiye saatiyle 18.00'da etkinliğe katılacak kişilerin ID'lerini toplayacağız arkadaşlar. ID'leri de ailemizdeki Tarık toplayacak. Bakın Tarık Links 167 569, bu yöneticilerimize ulaşın. ID'leri toplayacak. Peki event ne, etkinlik ne, hemen onu anlatmak istiyorum. Etkinliğin adı arkadaşlar Base Battle Royale. Burada arkadaşlar event kısacası şu. Her ailenin bir base'i olacak ve birbirinin base'ine saldırıp bayrak ele geçirmeye çalışacaksınız. Basit bir event. Ayrıca bu event'e katılacak olanların ehliyet, araç ehliyet ve helikopter ehliyet, bunlara sahip olması gerekiyor. Yani pilotluk, ondan sonra araç kurma falan ehliyetleriniz olması gerekiyor. Bunlardan lütfen emin olun. Bu arada etrafta rastgele ambulans dolaşacak. O ambulansı kendi üstüne getiren kişi ailesinden 10 kişiyi canlandırabilecek. Yani diğer eventlerdeki gibi ölünce direkt bitmiyor. Yani bu şansımız var. Ambulansı bulup aile üyenizden 10 kişiyi, ailemizden 10 kişiyi kurtarabiliriz. Bu arada yine diğer etkinliklerde olduğu gibi arkadaşlar kendi silahımızı, zırhımızı, her şeyimizi hazır etmemiz gerekiyor. Sniper yasak. Bir de merkezi bir base var. Kimseye ait olmayan. Eğer merkezi base'i ele geçirirsek bu base arkadaşlar bize her 5 dakikada 2 puan verecek. Yani kendi base'imizi durup diğer ailelerin base'ini ele geçirmek var. Bir de bu merkezi base'e gidip oraya ele geçirmek var. Burası da her 5 dakikada bize 2 puan veriyor. Genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Time limit de şu şekilde 1 saat 30 dakika sürecek event, 1,5 saatlik sürecek bir Battle Royale eventi bu şekilde. Saat arkadaşlar tekrardan söylüyorum, Türkiye saatiyle 18.00'da herkes hazır olsun. ID'leri toplayacağız bu evente katılacak olan. Evet, bütün bunlar için, bu ödüller, eventler, etkinlikler, her şey için ailemize katılmanız gerekiyor. Eğer hala ailemize katılmadıysanız şimdi nasıl katılacağınızı anlatıyorum. Videonun açıklama kısmında bir link var. O linke tıkladıktan sonra Grand Roleplay sitesine giriyorsunuz. Sağ yukarıdan Registration'a tıklayıp kaydınızı tamamlıyorsunuz.
Kaydınızı tamamladıktan sonra bu şekilde bir launcher giriyor. Server 1'e girmeyi unutmayın. Ve oyuna ilk başladığınızda otelden başlıyorsunuz. Otelde aşağı kata inip orada bir NPC var. Oradaki NPC'de kadınla şu an görmüş olduğunuz butona tıklayarak konuşuyorsunuz. Aile arama yerine DNZ yazarak ailemize direkt katılıyorsunuz. Ve bizim linkten kayıt olan herkese 50.000 dolar para veriyoruz oyun içerisinde. Bu arada hasta olmuşum ha. You have a cold diyor. Hospital'a git diyor. Hospital'a. Dur bakayım bizimkilerde şey var mı? Gençler hasta oldum da şey var mı? İlaç var mı yanınızda?
Hoş geldin Deniz abi.
İlaç var mı yanınızda? Sonra atacağım videoyu, onu çok iyi izleyin. Etkinlikten bahsediyorum. Ödülden bahsediyorum. Saat falan bütün detaylar var etkinlik. Battle Event, Battle Royale Event gibi bir şey var.
İnşallah kazanırız abi. İnşallah kazanırız abi.
Evet, gemilerimiz de burada duruyor bu arada dostlar. Koymuş buraya ayrı üyeleri, gemileri görmüş olduğunuz gibi. Gemi farmı yapıyoruz resmen. Bu arada arkadaşlar 2 gün önce açıkladım. GC kazananlar vardı biliyorsunuz. Yusuf 100 GC, işte 50-25 Grand Coins kazananlar falan. Onların henüz daha yollanmadı GC'leri. Bugün içerisinde 2 gün önce GC kazananların da GC'leri yollanacak. Şimdi videonun geri kalanında sandık açacağım biraz. Bütün GC'mi harcamayacağım. Yaklaşık bir 100 Grand Coins'lik sandık açacağım. Ama ilk önce yerimi bir değiştirmek istiyorum. Hep aynı yerde açtığım için şansım da çok iyi gitmiyor abi. O yüzden bu sefer değişik bir yerde açacağım. Yeni bir totem yapacağım. İnşallah yeni gideceğim yer uğur getirir. Haydi bakalım şimdi şöyle bir dağlara doğru bir çıkalım abi. Dağlara doğru bir çıkıyoruz. Yeni sandık açma yerime doğru gidiyoruz. Yallah bismillah. Haydi bakalım. Evet, sanırım artık yeterince yüksekteyim. Yoga yaparak açacağım. Yoga. Hah. Manzaramız güzel acı. Burada bak. Burada böyle oturacağım şimdi. Yap abi yoganı da. Hah. Hadi bakalım. Hı? Ameno. Hasemoka niyanese diado. Ne yapıyorsun dayı? Yoga böyle bir şey miydi lan? Oğlum değişik değişik var. Tövbe estağfurullah. Beynime kan gidiyor şu an. Allah Allah. Şuraya bak. Hareketlere bak. <laughs> Böyle açıyorum sandığı. Hadi bakalım. Belki de tek seferde de çıkabilir. Olabilir, hiç belli olmaz. Şimdi hangi sandığı açalım? Güzel para veren bir sandık açalım. Bunların çoğu güzel para vermiyor abi. Bir sürü yeni sandık da geldi bu arada bakın. Mercedes'in şu arabası geldi. Güzel duruyor ama iyi para vermiyor işte. Bunlar o yüzden açasım yok. Ya 600 bin dolar veriyor en fazla. BMW geldi. M8. Pegasus Huracan var burada. Güzel arabalar var ama dediğim gibi bunlar iyi para vermiyor. O yüzden ben yine şeyi açacağım abi. İyi para versin diye, bize de para lazım olduğu için. Neydi o? Evet. Mesela bu var. Bunu açabilir. Yok, bu da iyi para vermiyor. 800K veriyormuş. Evet. Bunu açacağım. Enus Spectre.
Rolls Royce Spectre yani. İnşallah çıkar. 1 milyon dolar da para veriyor güzel şansımız yaver giderse. 10 kere de açarsam 1 milyon dolar veriyor. Şimdi bundan arkadaşlar 10 tane açacağız. 150 Grand Coins harcayacağım şu an. Bakın zaten gerçek hayatta da Rolls Royce Spectre yazınca çıkıyor. İnşallah doğru okuyorumdur. Rolls Royce Spectre. Evet, haydi bakalım. 10 tane açıyoruz çünkü 1 milyon doları da almak istiyorum. O yüzden 150 Grand Coins harcayacağım. Yoga yaparak açıyorum şu an. 300K geldi. Bu sandığı zorlayacağız arkadaşlar sonuna kadar. 400K geldi. Güzel para geliyor şu an. Haydi bakalım. 3. Son 7 sandık. 300K abi, lütfen lütfen daha fazla. Hep gidiyor şu an Grand Coins'ler çatır çutur. 200K mı? Huh, babanın bıyığına tüküreyim senin. 200K ne? 200K için mi sandığı açtık? Huh, babanın ayakkabısı içindeki çorabı sökeyim senin ya. Bu nasıl bir sandık ya? Vallahi moralim bozuldu şu an. Vallahi şu an moralim bozuldu. Şu an çok moralim bozuldu. Kaç tane daha açacağız? 3 tane daha mı? Bir totem şart. Yoga yemedi abi. 300K. Allah belanı senin. Allah belanı yoga gibi. Son 2 sandık. 200K. Puh senin teyzenin çorabını ya. Puh senin dayının çay bardağının içine şeker değil zehir atayım hemen. Evet, maalesef arkadaşlar yoga totemi işe yaramadı. Hiçbir şey işe yaramadı. Elimiz boş döndük. Para aldık. Yapacak bir şey yok. Şimdi diğer Grand Coins'lerimizi biraz saklayacağız. 455 Grand Coins'im kaldı. Bir sonraki videoda, yani 2-3 video sonra büyük ihtimal büyük sandık açılım videosu gelir. Orada büyük ihtimal 800 Grand Coins'lik falan, bu sefer bayağı böyle 20 bin liraya geçkin bir sandık açacağım. Tek seferde kurşun atacağım yani. İnşallah orada arabayı çıkartırız diye düşünüyorum. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Akşam hepinizi, yani bütün bu gün içinde oyunda bekliyorum arkadaşlar. Herkes oyunda online kalsın. Süper ödüller var çünkü. Grand Coins'ler, eventler, ödüller, bizim ekstradan verdiğimiz Grand Coins falan. Bunun şartı online olmanız. Oyundan çıkmayın. Okey. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.